Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dışarı çıkabiliyoruz ve o yüzden çok mutluyum. Evet, bugün günlerden cuma ve hem dışarı çıkacağım hem de bizim artık karate kurslarımız başladı. Çarşamba ve cuma günü biliyorsunuz ki o günlerde iznimiz var. Saat beş ile altı buçuk arasında karate kurslarımız başladı. Hem oraya gideceğim hem de o zaman beşe kadar saat birazcık çarşıda gezeceğim. Yani bir saat falan. O yüzden çok heyecanlıyım. Bayağıdır çarşıda gezmiyorum. Yani üç dört ay olmuştu muhtemelen. üç ay olmuştur da dört ay belki olmamıştır. Neyse. O yüzden çok mutluyum ve hemen giyineceğim. Ama karate kıyafetlerimi giymeyeceğim. Onları sonra giyeceğim. Şimdi o zaman normal bir kıyafet giyeyim. Çünkü gecelikleyim. Evet, şimdi böyle üstümü değiştirdim. Normal bir tişört, altıma da tight giydim. Ve şimdi de saçımı toplayacağım. Çünkü karateye de gideceğim için saçımı toplamam gerek. Evet, o zaman beraber toplayalım. Bayağıdır da saçımı toplamıyorum. Yani saçlarım kesilden beri hiç toplamadım. İnşallah toplayabilirim. Ama alttan çıkıyor, tel toka takarım muhtemelen. Evet, alttan çıkması çok sinir bozucu. Ne biçim topladım? Saçımı toplamamışım. Şuna bakın. Çok kötü oldu. Bir saniye, ben şunu durdurayım, toplayıp geleceğim. Evet, şimdi saçımı topladım. Ama kısa saçlı hiç güzel olmadı. Ama toplamak zorundayım. Ama bağlayınca kalkülüm çok güzel duruyor bence. Ay bir tuhaf oldu. Bayağıdır bağlamıyorum ya saçımı. Çok iyi olmadı. Şuralardan falan biraz çıktı ama boş ver, doğal dursun biraz. Ben kalküllerim de böyle. Biraz su sıkayım. Hazırım. Şimdi artık zamanın gelmesini bekleyeceğim. Şu anda saat biri otuz beş geçiyor. Kalküllerim çok kötü olmuş. Neyse, tararım şimdi. Birazdan da gideceğiz artık. Evet, artık birazdan çıkacağız. Sonunda yirmi dakika sonra falan. Yes. Evet arkadaşlar, şu anda e, geldik dışarı. Çok güzel gerçekten. Unutmuşum yani dışarısını. Ve kameranın görüntüsü de gerçekten çok güzel. Ama hava aşırı derecede sıcak. İnşallah sesini duyuyorsunuzdur. Maskeden çok gelmeyebilir. Ama böyle şimdi gezeceğimiz yere doğru gidiyoruz ablamla beraber. Sonra da karateye gideceğim. Evet, o şekilde. Kalküllerim de dağıldı hep. Düzleştirmiştim.
Hırka bile almadım. Aşırı sıcak. Bugün hava yirmi altı derece mi ne? Ama serin serin havada esiyor, çok güzel. Değil mi? <laughs> Seni göstereyim mi? Ama görüntü inşallah atılınca da video böyle olur. Çok güzel çünkü. Evet, saçım da böyle biraz kısa olduğu için kötü gözüküyor ama olsun. Şu anda takı yerine geldik. Çok sesli konuşamıyorum çünkü herkes var. Takı bakıyoruz. Toka falan alacağız şöyle. Çünkü tokalarımızın hepsi kayboldu. Şöyle. Geziyoruz. Bak kolyeler güzelmiş. beş lira.
Toka'yı gösterdim mi?
Ben tokayı gösterdim. Zaten evde bir şeyler alırsak göstereyim. Evet, şimdi öyle geziyoruz. Evet şimdi e, takıcıdan çıktık. Bir tane toka aldık. Ve şimdi de öyle işte geziyoruz. Gördüğümüz bir mağazaya giriyoruz. Evet arkadaşlar şu anda Fulla'ya geldik. Ama dışarısı gerçekten çok kalabalık. Ve yanımda bir sürü insan var. Konuşmak istemiyorum. Neyse. Öyle geziyoruz. Bir, birazcık da moralimiz bozuldu. Bir sıkıntıdan dolayı ama söylemeyeceğim. Evet şimdi geziyoruz. Abla. Hani Burcu bir sürü güzel şeyler gelmişti. Ben niye göremiyorum? <laughs> Bir şey. Ağız hareketlerimi göremiyorsunuz maskeden dolayı. Bakıyorum da hiç güzel bir şey yok bence. Aha şu tişört on liraymış ve bence diğerlerine bakılarak daha güzel. Baksana. Ben renk kamerada daha açık duruyor ama daha koyu bir renk. Çok güzel değil mi? Sarısını beğendim ben. Şu tişört de mi on lira? Evet bu da on lira. Neyse en son bir bakarım. Şöyle. Yoruldum kız dışarısı da. Tabii sıcak olunca. Burası bebek bu. Allah biz TikTok çekecektik. İnşallah şarkıdan telif yemeyiz. <laughs> Ama çok duymuyor.
Ay Burcu'nun aldığı kıyafet nerede? Ama bu gömlek değil ki. Ha. Bak o da otuz sekiz liraya almıştı. Kuzenim bunu almış. Bayağı da beğendik aslında biz. Bu kadar kısa değil. Fiyatı da otuz sekiz lira. Çok kalabalıklaştı. Evet, şimdi yemek yemeye geldik. Ve birazdan yemek yiyeceğiz çünkü aç. Şu anda biz yemek yerinden çıktık. Ben her zaman gibi tamamen yiyemedim. Paket yaptırdık. Şimdi de işte gidiyoruz. Bir yandan arkadaşlarım da gelecek ama biz ablamla gide koyacağız. Ne? Ha, parka gidiyoruz. Karate yapacağımız yerin yakınlarında park var. Orada biraz oturacağız. Saat bu arada söyleyeyim size dörde on geçiyor. Yani bir elli dakikamız falan kaldı. Ama çok sıcak hava ya gerçekten. Gölgelik yerler çok iyi. Evet, şimdi gide koyacağız. Arkadaşlarımız falan da gelecek. Karate arkadaşlarım. Onlarla beraber biraz oturup sonra da gideceğiz. Bu arada ben ne diyecektim abla? <laughs> Hatırladım. Arada insanlar geçiyor. O yüzden durdurmak zorunda kalıyorum ve çok kişi var. Çok utanıyorum. Ama olsun. Artık ben bir YouTuber'ım. Yani YouTuber tam sayılmıyorum ama sonuçta video çekiyorum yani. O yüzden utanmamam gerek. Ee, herkes bana bakıyor. Olsun. Bir şey olmaz. Ben hep dediğim şeyi geçiyorum. Başka bir şey konuşuyorum. Ee, bir saniye. Ay.
Adamla konuştun mu?
Aşağı indirmek zorunda kaldım. Bugün çok bir şey çekemedim. Çünkü neden? Yani alışverişle ilgili bir şey alamadık. Çünkü e, şimdi anlatıyorum neden çok alışveriş videosu gibi olmadığını. Çünkü ben ablam para koydu zannetmişim. O benim para koydu zannetmiş. O yüzden tek elli liramız vardı. E, biz de bir toka aldık. E, bir de şey, ilk paramızı en başta bir şeylere harcamışız. Yoksa aç kalırdık. Çünkü acıktım yani tabii. Sporumda falan olduğu için acıkırdım bayağı bir. Ha? Ne?
Ha. Bir de e, alışveriş mi yemek mi diye şey yaptık. Tabii yine iki üç şey alabilirdik. Ama aç olduğumuz için bence yemek seçtim. O yüzden yemek. Ama çarşamba günü geldiğimizde bayağı para getiririz. O zaman da yani haftaya çarşamba günü daha güzel bir video çekerim. Saçlarımın hali. Rüzgardan hep geri gidiyorlar. Evet, şimdi o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda antrenmandan çıktım ve ilk antrenman tabi biraz yorucu geçti. Bayağıdır yapmıyorum. O yüzden yoruldum ve şimdi gidiyoruz. <laughs> Saatte söyleyeyim size. Hatta direkt göstereyim. altıya kırk bir geçiyor şöyle. Tabi ters görünüyor ama neyse. Ay çok yoruldum, bittim. Üstümde değiştiremedim. Biraz aceleyle çıktık. Ay, saçım falan dağıldı hep. Şu bakın. Hep alttan çıktı. Bu şekilde işte gidiyorum. Çok da sıcak hava.
Vallahi sıcak.
Aynen, saat
yedi oldu.
Akşam oldu, hala sıcak. Bak şöyle sallayınca çok güzel gözüküyor. Abla biz TikTok çekmedik.
Çekeriz ya.
Şöyle gidiyoruz işte. Ee, yürümeye halim kalmadı. Oo bak Türk bayrağı. İyi abla, kapatıyorum. Hadi bay. Evet arkadaşlar, şu anda evdeyim ve artık videonun sonunu çekiyorum. Ee, dediğim gibi zaten anlatmıştım. Yanımıza çok para almadık. Yani alamadık çünkü ablam ben aldım zannetti. Ben onu aldı zannettim. O yüzden elli lira vardı. Ee, biz de yemek yemeğe kullandık o parayı. Bir saniye, perdeyi kapatayım. Ee, o yüzden de çok iyi bir video çekemedim. Çok güzel bir video çekmeyi düşünmüştüm aslında. Ama öyle olmadı. Ama çarşamba günü muhtemelen çarşıya bir daha çıkarım. Çünkü artık hem kartem de var. O zaman yanıma para alıp e, birazcık ablamla kıyafetler almayı düşünüyoruz. Hem aynı kıyafet olabilir hem de farklı da olabilir. E, güzel kıyafetler almayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl bir video gelecek. Tabii çekersem. E, artık bu videonun sonunu getireyim bence. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.